Şeytanın Hilesi. Şeytanın nasıl dümen çevirdiğini bakınız bu hikayede çok net anlayacaksınız. Aslında hikayemizde anlatılan çok daha başka. Fitne. Evet, bir fitne gördüğümüzde nasıl davranmamız gerekir? Buna çok güzel ve anlamlı bir hikaye. Günlerden bir gün şeytanın yolu bir köye düşmüş. Keyfi yerinde olan şeytan sırtını bir ağaca dayamış ve buzağısı kazığa bağlı olan ineğini sağan genç bir kadını uzaktan izlemiş. Şeytan kadını epeyce izledikten sonra yerinden kalkıp kazığa bağlı buzağının ipini biraz gevşetmiş. Şeytan bu ya, illa bir fitne çıkarması lazım. Neyse, bu buzağı bu az ötede annesinin sütünün kovaya sağılmasını aç karnıyla izlemeye daha fazla dayanamamış. Debelenmiş ve boynundaki ipi çözmüş. Koşarak annesini emmeye giden buzağı süt kovasını devirmiş. Sağdığı süt ziyan olunca sinirlenen genç kadın eline geçirdiği odunu buzağıya vurunca yavru yere yığılmış. Yavrusuna saldırılan inek kayıtsız kalır mı hiç? Bir tekmede kadını yere serip kadını öldürmüş. Uzaktan geçmekte olan bu kadının kayınpederi ineğin gelinini öldürdüğünü görünce o da kalkmış ineği tüfekle vurmuş. Silah sesini duyan koca karısını yerde cansız yatar, babasını da elinde tüfekle görünce silahını çekip babasını öldürmüş. Kısa bir süre sonra gerçeği öğrenen genç adam bu kadar acıya dayanamayıp intihar etmiş. Bütün bu olayları bir kenarda izleyen şeytan da bu felaketi de bana yüklerler. Buzağının ipini gevşetmekten başka ben ne yaptım şimdi demiş. Evet, hikaye aslında çok net değil mi? Rabbim bizleri öncelikle şeytanın şerrinden, vesvesesinden muhafaza eylesin. Bakınız, şeytan işte böyle ufak bir fitne verir içimize. Onu biz ne kadar büyütürsek, anlamadan dinlemeden hareket edersek, sonu çözülemeyen düğümlere kadar bizleri götürebilir. O yüzden kıyamet alameti olan fitneden Allah'a sığının ve her gördüğünüze ve duyduğunuza asla inanmayın.